Beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu. İstanbul, Bursa, Kocaeli, Sakarya ve Yalova sağanak yağışlı.
Kusura bakmayın, ses geliyor.
İstanbul ve Bursa 10-13, Kocaeli 12-14, Balıkesir 9-14, Sakarya 12-13, Tekirdağ 7-11, Çanakkale 9-13, Edirne 6-11, Kırklareli 5-9, Yalova 11-14, Bilecik 8-10 derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç kesimleri yer yer puslu ve sisli. İzmir 11-18, Manisa 9-16, Aydın 9-19, Denizli 7-19, Muğla 6-16, Afyonkarahisar 5-12, Kütahya 6-12, Uşak 5-14 derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu. Isparta ve Burdur yer yer puslu. Antalya 13-22, Adana 12-22, Mersin 15-24, Hatay 8-20, Kahramanmaraş 10-18, Osmaniye 11-22, Isparta 4-18, Burdur 5-17 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Kuzey kesimleri yer yer puslu, Yozgat yağmurlu. Ankara 5-10, Konya 4-12, Kayseri 1-12, Eskişehir 6-12, Sivas 0-10, Yozgat 1-10, Aksaray 3-11, Niğde 3-13, Nevşehir 3-10, Kırıkkale 6-14, Karaman 5-13, Kırşehir 2-11, Çankırı 2-14 derece. Karadeniz bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı. Bayburt karla karışık yağmurlu, Çorum çok bulutlu. Samsun 11-15, Trabzon 11-14, Ordu 10-15, Tokat 3-9, Zonguldak 10-12, Çorum 2-10, Giresun 11-14, Kastamonu 4-9, Düzce ve Rize 10-14, Amasya 5-10, Bolu 4-10, Karabük 7-9, Sinop 13-15, Bartın 10-14, Gümüşhane 3-10, Artvin 9-11, Bayburt 2-7 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Kuzeydoğu kesimleriyle Van karla karışık yağmur ve kar yağışlı, Iğdır yağmurlu. Van 2-8, Malatya 5-12, Erzurum 1-5, Elazığ 3-11, Ağrı 2-7, Muş 5-9, Bitlis 0-7, Kars 0'ın altında 2-5, Bingöl 2-14, Hakkari 0'ın altında 3-5, Erzincan 2-9, Iğdır 3-10, Ardahan 2-5, Tunceli 3-12 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Kuzey kesimleri yer yer puslu. Gaziantep 8-17, Şanlıurfa 10-19, Diyarbakır 6-17, Mardin 9-16, Adıyaman 7-17, Batman
Kusura bakmayın, reklam çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bomba video bu değil.
5, Londra 4-7, Bakü 7-9, Bağdat 12-20, Tahran 6-9, Kopenhag 2-4, Sydney 16-20.